Bu video ünlü triatlon yarışçısı Chris Davies'in cruise gemisiyle tatile çıktığı sırada yaşadığı trajedinin hikayesidir. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bazı insanlar için cruise seyahati, seyahat konforunun zirvesi ve herkesin mutlaka yaşaması gereken bir deneyimdir. Dünyayı görme fırsatı sunarken evdeki tüm konforlarınızı da yanınıza alabilirsiniz. Her gün karaoke, kokteyller ve gösterilerle eğlenirsiniz. Gemiye adım attığınız andan itibaren kendinizi V I P gibi hissedersiniz. Seyahat boyunca yeni ülkeler ve kültürler keşfetmek de cabasıdır. Ancak cruise gemilerinde en büyük sorun güvenliktir. Yerel halk kendi şehirlerindeki tehlikeleri ve dikkat edilmesi gereken noktaları bilir. Fakat sürekli değişen turist akını bu tehlikelerden habersizdir. Bu durum insanların kaybolmasına, yanlış yemekler yemesine ya da daha kötüsü ölümlere yol açabilir. Örneğin bölgede son zamanlarda köpek balıkları görüldüyse yerel halk bunu duyar ve denize girmezler. Ancak turistlerin böyle bir bilgisi olmayabilir. Ne yazık ki Chris Davies'in de Sydney turunda yaşadığı trajedi de böyle bir bilgisizlikten kaynaklanıyordu. elli dokuz yaşındaki Chris, Avustralya'nın yerel vahşi yaşamıyla beklediğinden çok daha fazla yakınlaştı. Chris tatilin keyfini çıkarıyordu. Melbourne'den Grand Princess gemisine binmiş, üç bin kişiyle birlikte Fiji adalarını keşfetmiş ve Yeni Kaledonya'ya doğru yola çıkmıştı. Son dokuz günü güneşin altında beş yıldızlı tatilin tadını çıkararak geçirmişti. Kendisi son derece aktif bir insandı ve yıllardır triatlonlarda yarışıyordu. Emekliliği yaklaşırken sağlıklı kalmanın yollarını bulmaya devam ediyordu. Chris, Avustralya'yı dünya şampiyonalarında temsil etmiş ve memleketinde kararlılığıyla tanınan bir kişiydi. Evde onu çok sevdiği eşi ve üç çocuğu bekliyordu. Tatilin tadını çıkarsa da ailesini görmek için sabırsızlanıyordu. Henüz tam zamanlı olarak seyahat etmediği için hala Sydney'de yazılım programlama danışmanı olarak çalışıyordu. İş yoğun olsa da tatil zamanları onun için çok değerliydi. Sıradaki durağına oldukça heyecanlıydı. Berrak sularda yüzmeyi ve mercan resiflerinde dalış yaparak sualtı dünyasını keşfetmeyi planlıyordu. Ancak dalgaların altında onu bekleyen şey sadece renkli balıklar ve mercanlar değildi. Gemi kıyıya ulaştığında Chris hızlıca gemiden inip limana yakın plajları keşfetmeye başladı. Yeni bir yere geldiğinde her zaman önce etrafı tanımayı tercih ederdi. Bu şekilde kendini daha güvende hissediyordu. İlk olarak yerel bir restoran bulup bölgenin yemeklerini denedi.
Daha sonra ise körfezin manzarasını gören plaja doğru gitti. Güneş yavaş yavaş batarken birçok insan denize giriyordu. Chris de onlara katılmaya karar verdi. Eşyalarını sahile bıraktı ve denize girdi. İskelenin yakınlarında yüzmeyi seçmişti. Çünkü burada daha fazla balık vardı. Bir yandan balıkları izlerken eşyalarının gözden kaybolmamasına dikkat ediyordu. Ancak yanlış bir endişesi vardı. Ona karada zarar verebilecek bir şey yoktu. Asıl tehlike denizde ona yaklaşan hayvandı. Saat on altı civarında Chris yorgunluğundan dolayı sahile dönmeyi düşünüyordu. Yorgunluktan yavaş yavaş hareket ediyordu. Ama onun bu hareketlerini izleyen bir köpek balığından habersizdi. Dalgaların arasında ilerlerken birdenbire dalgaların altına çekildiğini hissetti ve bacağında muazzam bir acı duydu. Kıyıdan uzaklaşırken derin sulara doğru çekiliyordu. Ama o an ne olduğunu anlayamamıştı. Korku ve panikle çırpınmaya başladı. Birden bacağının serbest kaldığını hissetti ve hemen suyun yüzeyine çıktı. Su yüzeyine çıktığında ona saldıranın ne olduğunu görmek için etrafa bakmaya başladı. Tam da o an tehlikeyi fark etmişti. dört metrelik bir köpek balığı hızla ona doğru yaklaşıyordu. Chris refleksle ellerini kullanarak kendini korumaya çalıştı. Ancak köpek balığı çok hızlıydı. Chris'in ellerini tek hamlede koparmayı başardı. Acısı tarif edilemezdi. Köpek balığı onu parçalarken Chris yardım için çığlık atıyordu. Artık kendini savunacak hiçbir şey kalmamıştı. Ellerinden kanlar akarken yapabileceği hiçbir şey yoktu. Köpek balığı Chris'i tekrar suyun altına çekti. Bu sırada baldırında ve bacağında bir zayıflık hissetmeye başladı. Kanı suya yayılmaya devam ediyordu ve köpek balığını daha da vahşileştiriyordu. Chris'in çığlıkları sahildeki insanların dikkatini çekmişti. Kurtarma hazırlıkları yapıldığını duyabiliyordu. Ancak içten içe artık çok geç olduğunu da biliyordu. Köpek balığı bir kez daha bedenine saldırdı. Artık acı hissetmiyordu. Çünkü bilincini kaybetmek üzereydi. Sahildeki can kurtaranlar Chris'in çığlıklarını duyduğunda bir şeylerin ters gittiğini anladılar. Birkaç hafta önce aynı bölgede bir köpek balığı saldırısı daha yaşandığı için dikkatliydiler. Ne yazık ki bugün de benzer bir saldırı gerçekleştiğini fark ettiler. Hemen jet skilerine binip suya girdiler. Chris'i kanlar içinde hareketsiz bir şekilde buldular. Onu sudan çıkarana kadar durumunu değerlendirmek istemediler. Chris'i kıyıya getirdiklerinde etrafında toplanan insanlar ilk yardım uygulamaya başladılar. Acil servisin gelmesini beklerken onun hala hayatta olmasına şaşırmışlardı ve hayatta kalmaya devam etmesi için ellerinden geleni yapmaya kararlıydılar. Chris'in elleri yoktu ve baldırında yaklaşık kırk santimetre uzunluğunda bir ısırık izi vardı. Böylesine büyük bir yırtıcıyla aynı suda yüzdüklerini fark etmek çevresindekilere korku salmıştı. Kanı hala açık yaralardan akıyordu ve kuma karışmaya devam ediyordu.
Bu kadar çok kan kaybetmesine rağmen hala hayatta olması mucize gibi görünüyordu. Ancak aldığı yaralar çok ağır olduğu için hayatta kalma şansı da düşüktü. Yaşasa bile hayatını değiştirecek büyük sakatlıklarla karşı karşıya kalacaktı. Günlük işlerini yapmakta zorlanacak ve bir daha triatlon yarışlarına katılması pek mümkün olmayacaktı. Yine de herkes Chris'i hayatta tutabilmek için tüm çabalarını gösterdi. Tam kırk dakika boyunca kalp masajı yaparak onu kurtarmaya çalıştılar. Ancak ne yazık ki çok geçti. Chris aldığı ağır yaralar sonucunda saat on yedi civarında hayatını kaybetti. Chris'in cansız bedenini aldıktan sonra olayla ilgili bir soruşturma başlatıldı. Plaj önceki saldırıdan sonra yeterince güvenli olmadığı halde yeniden açılmıştı. Ne yazık ki turistler bu durumdan habersizdi ve denize girmelerine engel olunmamıştı. Bu yüzden Chris saldırıya uğramıştı. Yerel halk iskeledeki köpek balıklarının otel çalışanlarının turistleri gösteri yapmak amacıyla denize yem atmaları nedeniyle bu bölgede toplandığını biliyordu. Saldırıdan sonra plaj tekrar kapatıldı. Kimsenin tehlikeye atılmaması için köpek balıklarının avlanmasına başlandı. Balıkçılar iki köpek balığını yakaladı. Yapılan otopsi sonucunda bir köpek balığının midesinde Chris'in sol ve sağ elleriyle mayosundan parçalar bulundu. Bu saldırıyı gerçekleştiren köpek balığının yakalandığını kanıtladı. Halk tehlikeli köpek balığının öldüğü haberiyle rahatladı. İncelemeler sonucunda bu köpek balığının birkaç hafta önce de bir kadına saldıran köpek balığı olduğu ve insan eti tatmış olabileceği düşünüldü. Neyse ki bu olaydan sonra plaja gidecekler için bu tehdit ortadan kalkmış oldu. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.